Şeytan çok kurnazdır. Ve lekad adalle minkum cibillen kesira. Sizden önce birçok nesilleri kandırdı, saptırdı. Sakın sizler de onlar gibi olmayın, şeytan tuzağına kanmayın buyuruyor. Benim genç kardeşim yirmi yaşında ya da otuz yaşında, haydi olsun elli yaşında. Bu kişinin on beş yaşında balik olduğunu düşünürsek yirmi ya da otuz senelik bir hayat tecrübesi var. Ama şeytan binlerce, on binlerce yıldır insanları kandırıyor ve artık kimi nasıl kandıracağını çok iyi biliyor. Mesela sizden birisine gelip de namazı terk et demeyecektir. Neden? Çünkü biliyor ki sizler asla namazı terk etmeyeceksiniz. Ama namazı vaktinde kıldırtmayıp son vaktine tehir ettirebilir. İşte bu noktada şeytan ne yapıyor? Size sağdan yaklaşıyor. Nitekim